Evet, Cenk başlıyor. Hadi bakalım. İstikamet Yarık Kaya. Evet, Yarık Kaya.
Gidiyor muyuz?
Evet.
Gidiyoruz mu Ercan abi?
Evet, devam.
Devam. Devam.
Go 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 go.
Go.
Evet. Definecilerin yerine geldik. Burası definecilerin yeri. Hmm. Koca kaya bloğunun altına oymuşlar herifler.
Müzelerdeki bütün dostlar bu definecilerin işleri.
Kazı yapanımız yok.
Wow. Bayağı da yolumuz var epey. Ancak
Yarı yaptık. Sinan abi. Bak burada defne var. İstiyorsan koparabilirsin. Şunlar bak. Sol tarafta. Aha. Sağdan mı soldan mı?
Sol dedi.
Sol sol.
Yok yok aşağıdan.
Sağdan mı?
Hı hı. Oraya ben bir ara girmiştim. Hı. Oraya gidiyorum. Buraya gidiyorum. Eşek işaret yerden. İşaret derler ya.
Evet. Yarık Kaya'nın patikasından yürümeye devam ediyoruz. Hadi bakalım.
Geçen keçi karısı ondan gelmedi değil mi Aydın abi?
Evet İsmail.
Hello.
Aydın.
Merhaba.
Umut.
Burada.
Yüksel.
Take off!
Ya take off dedi. Ve Sinan.
Aksak Sinan.
Yok.
Bugün ha,
Evet. Hem ağlarım hem çıkarım dedi. Gidiyor.
sağa yükleniyoruz.
Evet Sinan.
Sola basıyoruz.
Evet.
Sonra sol tarafı.
Ben de Ercan. Hadi bakalım.
Bir örnek oluyoruz.
Yok.
Evet. Ercan abi iner.
Ay.
İlk istasyon.
Evet.
İstasyona genellikle böyle bir sallama yapıyor. Aşağıda da var böyle birkaç.
Şimdi burada ayağınız kayabilir.
Bak Ercan Agam sağ elini hiç zaman bırakmayacak.
Gördüğünüz gibi A T C sağ elini hiç bırakmıyorsun.
Bıraktığın zaman
Evet.
Sol eline hello diyebilirsin ve bunu yavaş yavaş bıraktıkça iniyorsun.
ama o tehlikeli. Yazın özellikle arı çıkabilir, böcek çıkabilir.
Siz burada pürsük ipi olacağı için pürsük ipiyle ineceksiniz.
Elini bıraktığında ne olacak? Aşağıda.
Yani benim yaptığımı beni dinleyin, yaptığımı
Onun için pörsük atıyoruz.
Yap.
yapmayın. Evet.
Ya biraz alışırsanız siz de yapın ya, sıkıntı yok da. Ama sorumluluk size ait. Bir de buradan çıkmak da zor.
Garanti abi ya, garanti hiç gerek yok.
Bir girdik mi?
Ben bağlıyorum valla peki.
Ercan abi üstten mi basacağım kapatmak için?
Delikanlıda gerek yok.
Evet. Umut Hoca hello dedi ve gidiyor, iniyor. Hadi. Keyifle in. Bacaklarını aç. Hadi bakalım. Evet, arkaya bak. Arkada bir seki olacak. Birazcık daha sağına doğru girersen orası tam yosunlanmış.
Anam kafayı mı vurdun? Kafayı kaskı vurdu. Oo, burası güzelmiş.
Sağa gir, sağa gir, sağa gir. Sağına gir. Heh. Tamam.
Pozitif güzel biraz daha geldik yapayım.
Hı. Evet, öyle iniyorsun.
Biraz, evet şöyle biraz daha sağ ve in. Tamam güzel. Öyle in. Fazla gitme sen. Fazla gitme.
Heh, in oradan.
Tamam in öyle. Hatta orada bir baca şey bulacağım böyle. Bir çukur. Oradan in aşağı. Aa, boncuk buldu. Hem de ne yazıyor?
Ayşe.
Göktürk yazıyor. Ayşe yazmıyor.
Ayşe tatile çıktı çünkü. Kayıyor musun? Ha, geliyor mu öyle? Ben niye gelemedim ya? <laughs> Ben kaymayı bilmiyorum. <laughs> Kayarak gelemedim ben. Normal tabii. Elli beşi geçince kaymayı unutuyorum.
Evet, tamamdır. Umut indi.
Karabina var lan. Göbek alalım.
Evet, İsmail iner.
Saya. Vermedik mi sana?
Sayı vermez ya.
Verdik şeyden
Nerede?
Hadi bakalım.
vermedik mi?
Bir saniye.
Okey. Evet, Sinan iner. Aç bacaklarını biraz daha. Aç. Evet. Poponu biraz geri ver. Evet. Kayıyor önemli değil. Poponu geri ver biraz. Geriye doğru. Evet. Evet. Hello dedi. İniyor. Tamam.
Terzi çok güzel de karısı var böyle. Çok çok var ama karı gibi yaptı.
Evet. Yüksel iner.
Güzel bir kadın. Terziye götürdü.
Bacaklarını aç.
Mahalleli ya bunu kadın da şey kaldı.
Bacaklarını aç. Yüksel. Evet. Aça aça. Kaysın fark etmez.
Evsiz kaldı. Biz bunu evlendirelim.
Biraz totonu geriye doğru ver. Bacaklar açık.
Mahallede var mı? Etrafta diyor. Bak. Abi birisinin aklına geliyor. Ya diyor işte Ayyaş bilmem ne var ya demiş. Bir yarı böyle içen kabadayı bir tip. Onunla evlendirelim. Kadın istemiyor. Diğeri de istemiyor. Ben ne yapacağım nereye diyor falan. Bunlar alnından girip burundan çıkıyor. Ne ikisini ikna ediyor. Şey
Tamam. Bunun da işi bitti zaten. Evet. Negatif iniyorsun. Umut dur bakayım. Taşa bas. Dön bana doğru. Evet. Dön bana doğru. Dön. Dön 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 dön. İn şimdi. Evet in. Evet öyle in. Evet gayet güzel. Oo, bir elde havada. <laughs> Çok iyi ya. Hadi bakalım. Çok güzel. Hayır. Evet bekle. İpi ağırlığını ver biraz daha boşalt şeyden, A T C'den. Evet biraz daha boşalt. Rahatça çıkabilirsin. Tamam.
Emniyetimize koyduk.
E ne güzel işte.
Niye böyle diyorum ben de? Bir baktım beyaz ne istiyor yanımda.
Evet. Parkurdan parkura devam ediyoruz arkadaşlar. Burada iki takım, üç takım ip kullanıyoruz. Arkadaşlarımızın hoppa.
Evet. Geldik bir botlanmış yere daha. Evet, aynen böyle. Geldik. Bekle. Evet, inebilirsin. Evet, bacaklarını açarak.
Şeyler kaygan.
Evet, bacaklarını aç.
Oh, bu taraf kaygan.
Poponu biraz daha dışarı.
Buradan gideceğim.
İstediğin yerden in. Evet.
Oho!
Hadi bakalım.
Atlıyorum, zıplıyorum falan Ercan abi.
Yapma ya.
Okey.
Tamamdır.
Evet, Sinan iner.
Evet, çalışıyor.
Tamam.
Evet, Sinan iner. Evet. <coughs>
Burada eksik.
Boğazıma gıcık geldi ya.
Sinan.
Bir dakika. Tamam. Kayıttayız.
Tamam, kırk sekiz kilometre şey, metreden iniyorum. Çek.
Tamam.
Evet, Yüksel kırk sekiz metreden iniyor şu anda.
Çantanı vurma burada, biraz canlı kalacak. Tamam, şuna. Git şeyini al. Sağ tarafına git. Git sağ tarafına. Bacağın arasına. Git bacağını kaldır, bir şey olmaz.
Evet, orada dikkat. Şimdi normale biniyor. Aç, aç ayaklarını. Ayaklarının tabanını daya. Daha rahat inersin. Ha.
O kör şey, tekli takılı, takılmasını tersine yapalım hocam. Bu sefer diğer sefer.
He?
Tamam. Ayakları koy.
Evet. Yüksel inişini tamamlar. kırk sekiz metre.
Bekle. Evet. Hadi bakalım Umut. Keyifli inişlerin olsun.
Evet, sağ ol abi.
Hadi dikkat et. Negatif varsa dikkat et.
Hı? Negatif var.
Tamam, gayet güzel. Bana doğru gelebilirsin, dikkat et. Evet. Evet, sal kendini. Tamam. Tamam, sal. Evet.
Umut indi mi?
İniyor.
Telefonu bende.
Evet.
Can abi take off dedi. Take off, take off!
Çift top, çift top.
Evet. Komando muydun önceden be? Dağcılık iniş eğitimlerine Ercan abi ve Ay yüz elli metreden iniş yaptı şu an.
Kaç metre? yüz metrede
<laughs> Bunlar basit platformlar. Bunun gibi daha yirmi altı tane
Evet.
şeyimiz var.
Zırt dediği yerler var.
Evet, zurnanın zırt dediği yerler, evet.
Ama ne kadar
Aydın hocam bizim eğitmenimiz. Evet.
Profesyoneller başka oluyor.
Tabii canım, olacak o kadar.
sallanıyoruz ya.
Sallanıyoruz. Evet Aydın hocam. Okey işaretini alalım Aydın hocam. Evet, harikasın. Teşekkür ederim bu
Ben teşekkür ederim.
eğitim için. Evet, on numara.
Şimdi aklını para kaldı.
Evet.
Eskiden ben koştururdum. Bugün de böyle olsun yapacak bir şey yok. Mesela ilk önce dağcılık bir kaskım yoktu. Bisiklet kaskıyla gidiyorum.
Aydın abi ben az daha ilk gün şeyle gelecektim. İnşaatçı baretiyle.
Ya sıkıntı yok.
G- gittim Dekot, Decathlon'dan bunu aldım.
Yok sıkıntı yok.
<laughs>
Gelebilirsin yani.
O da şeydir canım. O kadar uzun.
O gün bir de bir şey grup var ya. Ulan e, şey inşaatçı.
İki, ikisi geliyor sonra kendisi yapıyor.
He.
Önemli olan önlem alıyor.
Emniyet kemeri inşaatçı. <laughs> Şey inşaatçı. Oradan mı yiyeceğiz?
Pörsüyü taktı değil mi?
Taktım abi elimde.
Taktı.
Sağına al şey ipi böyle yavaş yavaş in.
Bak. Sola doğru kayaz.
Şeyleri kilitledin mi?
Kilitledim. Karabinalarım kilitli.
Stresi, şey, karabinleri kilitledin mi?
Kilitli kilitli.
İyi tamam. Artık hepsi bunlar da yaptırmaz zaten.
He?
Yapacak bir şey yok. Ağırlığını beyaza ver her zaman. Pörsüye ver değil.
Perlona.
Şimdi aslında ağırlığı elinle şeye veriyorsun. Pörsük ipine veriyorsun. Onun için tık tık yapıyor.
Ha. Geldin mi negatife?
O da yavaş o metal e, metal negatif şey, pozitiften kurtardıktan sonra ediyor.
Gelmek üzeresin.
O da biraz yavaş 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 yap. Böyle giderse biz şu mola yerimize galiba mola vereceğiz.
Çabuk çabuk. İyiyiz değil mi?
Yani iyi.
Yavaş mıyız?
İyi ya. İyi, beş kişiyiz, altı kişiyiz abi.
Biraz yeni başladık.
Tabii aynen.
Altı kişiyiz.
Bir de yağış yok.
Yavaş yavaş. İyi, güzel oldu ya.
Ya bunun mantığını zamanla çak, çakıyorum onu, öğreniyorsun. Sıkıntı yok. Önemli olan güvenlik olur.
Oho.
Önemli olan güvenlik.
Evet. İşte beş kere mutlaka kontrol et.
Bu bir transı geçiyorsun, sen karışamazsın diyor. Bana kulağıma geldi.
Neyi kaçırmasın diyor?
Arkadaş sen yanlış yapmışsın, böyle yapacaksın diyor. Niye karıştın diyor.
İpte yara var ha.
He?
Allah Allah. Bu ipte iz olmuş.
Her şey her şeyine karıştırma.
Ya öyle şey mi olur ya? Aydın abi.
Efendim?
İpi çek de bir kontrol et. Şurada bir iz var. Ne var?
Olabilir, o sıkıntı değil, o sıkıntı değil o.
İpte yara var.
Tamam biliyorum ben onu.
He?
Yok ondan o bir sıkıntı yok onda. O şeyden oldu. E, nerede oldu? Suyun içinde oldu. Suyun içerisinde galiba attık o suyun içerisinde cam vardı. Cam onu kesmiş. Ama nasıl oluyor?
Eğitim hemen hemen artık iyice oturdu.
Evet arkadaşlar. Sinan buldu. Take off dedi ve inişte. Sinan sen buradan inemezsin.
Evet.
Yah desene.
İnemem.
Yah diyeceksin, inemem diyor.
Ya.
<laughs>
Ya. Ya.
Yine
Sen komando değilsin diyorlar. Yah diye bağırıyorlar ya. <laughs> İnemem diyor
Evet.
Ben askerlik yapmadım ki.
da. Hop sağa gir, sağına gir.
Oo.
Sağına gir. Sağa gir, sağa gir, sağa gir.
Şu an patı var.
Sağa gir. Evet. Gevşet biraz. Heh. Evet, aynen. Pürsük ipini bırakmıyorsun. Bıraksan da askıda kalırsın zaten.
İpi sağ tarafa, ha, sen sola kırdın Sinan. Evet, devam.
Evet. Yok yok, sıkıntı yok. Yok o bir şey olmaz yok.
Kayna
kırk beş derece açı yaparsan düşmezsin. Ayağını kırk beş derece açıyla. Çık hocam.
Emniyetten çık. Emniyetten çık.
Şu kere yapıyor herhalde böyle.
Aydın sen bir geri gel de arkadaşı bir
Hadi dur. Buradan al.
videolayayım.
Buradan. Şurada. Örtüyü sıkı tut. Tamam güzel. İki elini kullanabilirsin evet. Tamam sen gel.
Az soluna doğru kayırsan çant.
Biraz sırtını verme. Orada şey dar orası. Heh.
Heh.
Ayaklarını dayayacak yer yok. Aman aman lütfen.
Pörsük elini her zaman e, hiç bırakmayacaksın.
Devam ediyor. Şimdi askıda kalacak Yüksel abi. Yüksel abi dizlerini daya. Kır dizlerini. Ayağının olduğu yere dizini daya Yüksel abi.
Fazla sırt üstü düşme. Heh. Yatma yani. Yatarsan şeyden emniyet kemerinden çıkabilirsin.
Şimdi boşluktasın, helikopteri düşün. Ağırlığını öne doğru ver. Geriye gitme. Baş aşağı dönersin.
Evet. Biraz dik dur.
Ayaklarını bırak, ayaklarını bırak artık, tamam. Evet.
İpe tutunarak dik dur. Otur yani. Dik otur.
Gövde tarafı daha ağır olduğu için aşağı doğru dönme.
Dönme, o tehlikeli. Emniyet kemerden çıkarsın bak. Tepe takla.
Valla benim kemer de.
Senin kemer de düşmüş yani. O.
Valla onu bir sıkılayalım biz ya.
Evet.
Yüksel biraz daha indikten sonra ayaklarını dayayabilirsin artık.
Onu yukarıdan söyleyecektim de. Her şey laf yetiştiriyoruz.
Harika.
Ben de dedim abi şeye kadar iner miyim?
Sakin, yavaş yavaş gel.
Mola yerine kadar. Ama oraya kadar bura sıkıntılı. İndi mi?
Yaklaştı. Devam Yüksel abi.
Kaç metreydi? elli metre var mıydı Yüksel Bey? Hissettiğin metre kaçtı, sen onu söyle.
üç yüz elli.
En son platform nerede değil mi?
Ayakın ayakın. Ayak beni mahvetti ya. Kesin daha.
Hacı abim aşağıda bir çeker misin?
Ne yapacağım?
Video.
Çekimleri yapar mısın? Video çekimleri. Burada birkaç yer var ya. Bir burası yüksek. Bir de ileride bir yer var. Bir iki yer. Buradan gidelim yani.
İki yerde negatife düşüyor. Ben de çekerim Aydın hocam seni. Evet. Tabii tabii, ne demek ne demek ne demek.
Şeye git. Hacı abi.
Geldim metreyi. on metre Ercan abi.
Boşuna yapmamışsın.
Evet Ercan abi hoş geldin.
Okey, okey işareti var Ercan abi.
Evet.
Evet, kayıttayız. Aydın Hoca kaç metre Aydın Hoca burada? on sekiz, on yedi. Evet, on sekiz metreden iniyor.
Tamam. Çok iyi ya. Mükemmel iniş yaptım ben.
Evet.
Hızlı ve mükemmel.
Aydın Hoca inişini tamamlar.
Totonu geriye ver. Evet. Tamam. Bırak orada dur bir. Bırak. Aç ellerini. İki elini de aç.
Ben nereden ineyim?
Evet. Aynen böyle işte. Pürsük gibi tutuyor seni.
Boltlamayı yapanın biri Diyarbakır'da plakasını yapıyor.
Evet. Gayet gayet güzel. Hadi bakalım. Keyifli in.
Nizamı yapar.
Bacaklarını aç.
Bu eksi olan mı? Ercan abi.
Yavaş yavaş geliyoruz artık.
Bitti mi? Bak Yüksel abi öyleyeceğim. Ben de öleceğim bu sefer. Hiç gerek yok. Yok birazdan daha şeyi Yok yok gerek yok.
Evet. Tamam. Çok güzel. Devam.
Baltayı tak öyle git. Hangi baltayı?
Ayaklarını aç.
Sekizliği. Pürçük bağlamadan git. Sekizliği mi takayım? Sekizliği tak. Pürçük bağlamadan git.
Aydın bura ne yirmi bir?
Diyarbakır'lıyım diyor adam.
Diyarbakır demek bu. yirmi bir.
Boltlamayı yapan herhalde Diyarbakırlıydı. Plakasını yazdı oraya Diyarbakır. Evet, Ercan abi final inişini yapıyor.
Üç dakika abi çekersin bir daha gider orada oturursun.
Son iniş.
He?
Üç dakika sade.
Benim için fark etmez abi.
Hadi gidiyoruz beyler.
Abi taşın bitimine kadar gel. Ondan sonra sağa çekecek seni.
The end. Okey.
Bu kadar be ya.
Hocam.
Gidiyoruz.
İniyoruz. Take off! Take off!
Ya burada negatif var he.
Negatif.
Öyle baba bir negatif var ki.
Bunun gibi yirmi altı tane istasyonumuz var. Suluk suluk. Önemli değil. Su düştü.
Bana bak, geriden dursana.
He. Evet.
Bak son istasyon motor.
Son istasyon mu?
Evet. Bir tane daha var şurada ağaçlı yer.
He. Tamam.
Kazlar gibi. Yürüyor, uçuyor.
Evet, sıkışın biraz.
Hocam Yarık Kaya'ya gel. Ha? Seni söylüyor.
Gidiyor mu bu?
Hı hı. Bu videodan keser. Tamam.
Şuraya bak.
Şöyle hep beraber.
Şöyle pasaja geliyorsun abi.
Nasıl işte Şöyle tepeden bakın bakalım.
Tepeye bakın.
Şöyle gelin bakalım. Gelin. Dışarıda kalmayın.
Oyo.
Oy oy. Hadi arkadaşlar. Bugün de çok çok